Selam, çok spontane bir video oldu. Canım sıkıldı ve şu an saçımı oksidanlı kremle açmayı deneyeceğim. Açılırsa yarısını mor yapacağım. Umarım açılır. Birkaç gündür kafama takık, yani yapsam mı yapmasam mı diye. Umarım olur diyorum ve sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Saçım şu an yağlı. Yağlı olmasının sebebi saçımı boyayacak olmam. Normalde videoyu yağlı saçla açmazdım. Aman. Neyse. Bu oksidanlı kremle saç açanlar var. Ben daha önce denemedim. O yüzden bakalım ne olacak. Saçımın rengi açık olduğu için sadece bir tık açmak istiyorum. Yani o kadar açmak istemiyorum. Kendi doğallığını kaybetmesin. Değil mi? O zaman başlayalım. Açıcım olsaydı içine birazcık açıcı dökebilirdim. Ama açıcım yok. Evde olsaydı vardı. <laughs> Direkt ben böyle löp löp sürüyorum. Neden olmasın? Umarım bir şey olmaz. Saç diplerime sürsem iyi olur çünkü benim diplerim koyu. Herkesin dipleri koyu zaten. Dale, da delun dale, saçıma sürdüğüm jöle. Annem dedi bu ne? Ben de dedim jöle. Da delun dale. Bu şarkıları biliyorsunuz. Dur, değil mi? O saçımın dibi yanmaya başladı bu arada benim. Bu işlem, yaptığım işlem ne kadar <laughs> sağlıklı. Normalde o kadar fazla saçımı boyadım ki renkli haline. Yani artık bana bu işlem çok normal geliyor. Siz böyle bir şey yapacaksanız biraz bir tık araştırabilirsiniz. Bir saat civarı bekletebilirim çünkü <laughs> bu tip ne? Şşt. Güzellik. Nasılsın? Şu an kafam yanıyor. Aha, şu an kaşınıyorum. Yüzüm başım şişiyormuş.
Komik olurdu. Komik olmazdı bu arada. Neyse şu kaşınıyorum. Bir yarım saat sonra tekrardan size videoyu açarım. Hadi bay bay. Saçımın durumu şu an böyle. Kurutma makinesiyle falan kuruttum birazcık daha açılsın diye. Bakalım ne olacak, arkayı görmeyin, çok dağınık. Açıldı sanki ama sanki ilk defa saçım bir tık turunculaştı. Şu morluklardan dolayı olabilir. Arkayı görmeyin. Şu an durum bu. Bayağı açılmış. Tekrardan hoş geldiniz. Şu an malzeme hazırlayacağım. Lazım olan şeyler: bir tane boyamak için fırça, boyamı <laughs> karıştırmak için kap, boya. Evet. Boyamı içine sıkıyorum. Sıkamıyorum. Bu işlemi yaparken eldiven takmanızı öneririm. Evet. İçine sıktım. Birazcık saç kremi sıkıyorum. Ve karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Maalesef şöyle bir şey var. Böyle bir şey yok. Öncelikle saçımı ayırmam lazım. Çünkü ortadan ikiye boyayacağım dedim. Ortadan ikiye saçımı ayırmam lazım. Hangi kısmını yapacağım? Bu kısmını yapacağım mor. Çünkü öyle istedim. Saçı ayırmak çok zormuş. Evet. Karışımımı karıştırıyorum. Eldivenlerimi giyiyorum bu arada. Eldivensiz yapmayın. Yoksa bir hafta falan eliniz mor mor gezersiniz. Haydi bismillah.
You see how bright it is? City girls and country girls be telling.
Saçımı şu an nasıl yapacağımı düşünüyorum. Göremiyorum çünkü arka kısmını. Sıçtık. Harbiden nasıl yapacağım? Çok zor.
Me how tight it is. Check the way my chain hang, Gucci, I don't.
Saçımı böyle bıraksam ne olur? İyi şeyler olmaz. Bunu bunun içine dökeceğim.
Sonra bunun içindekilerden içinden alacağım ve buna koyacağım. Ve karıştıracağım. Daha açık renkli boya oldu mesela şu an. Ve uçlarıma uyguluyorum.
Gang bang, all I do is change. My chain, my chain. Don't you like my chain, man? Young Gucci Mane, and I'm popping off the chain, man.
Boyam boşa gitmesin. Bu boyayı atmayın yani. Boyaya bir şey olmuyor. Ben hep yapıyorum yapıyorum. Kalan boyayla tekrar yapacağım zaman onu kullanıyorum yani. Bir de eldivenlerim de <laughs> sürekli aynı eldivenler. Ziyan etmiyoruz. Bakın elime sıvadım ve ziyana karşıyız gençler. Şu <laughs> burada kaldı. Aa, kakülümden bir parça düştü. Banyo yapıp geleceğim. Okey. Oo, ne kadar güzel gözüküyor gözlerim. <laughs> Kaşlarımı da boyayayım mı ya da? Oha, kaşımın yarısını mor yapayım mı? Değişik olur. <laughs> Bilemedim. Selam. 2 gün sonrasındayız. Saçımın son halini göstereyim size dedim. Sonrasını göstermedim büyük ihtimal. Biraz şöyle çekileyim, gözümü açamıyorum. Saçım böyle oldu. Nasıl göstereceğim? <laughs> Böyle. Yani. Şurada eski kalan morluklarım var ama kakül kısmını bir tık fazla aldım galiba, anlayamadım. Kakülüm biraz fazla duruyor ama olsun. Kaşımı da boyadım. <laughs> Böyle. Ben beğendim. Beğenmişsiniz, siz de beğenebilirsiniz. <laughs> Bye bye.
Call me Gucci Mane, or you call me Gucci Gucci.